Çocuk Kalbi. Yıllar önce Stanford Hastanesi'nde gönüllü olarak çalıştığım zaman çok ciddi ve az rastlanan bir hastalığa yakalanmış Liza adında bir kız tanıdım. İyileşmesi için bir tek yol vardı. Beş yaşındaki erkek kardeşinden kan nakli yapılması gerekiyordu. Erkek kardeşi aynı hastalığın üstesinden gelmişti ve vücudunda hastalığı yenebilecek antikorlar oluşmuştu. Doktor bu durumu Liza'nın erkek kardeşine açıkladı ve ona ablasına kan vermeyi isteyip istemediğini sordu. Küçük çocuk bir an tereddüt etti ve derin bir nefes aldıktan sonra "Evet, eğer Liza kurtulacaksa veririm," dedi. Kan nakli yapılırken küçük çocuk ablasının yanındaki yatakta yatıyor ve ablasının yanaklarına renk geldikçe bizimle birlikte gülümsüyordu. Bu arada küçük çocuğun yüzü sararıyor ve yüzündeki gülümseme kayboluyordu. Başını kaldırıp doktora baktıktan sonra titreyen bir sesle "Hemen mi öleceğim?" diye sordu. Sonradan anladık ki yaşı çok küçük olduğu için doktorun sözlerini yanlış anlamış ve kanının tümünü ablasına vermesi gerektiğini düşünüp onu kabul etmişti.